Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Merge Simulator oynayacağız. Bu bölümde küpleri birleştirerek para kazanmaya çalışacağız. Kazandığımız paralarla işlerimizi büyütmeye çalışacağız. Eğer siz de videoya like atıp kanalıma abone olduysanız hadi videoya geçelim.
Amanın bu da ne böyle? Yukarıdan bir şeyler düşüyor. Ha.
Sakin ol mavi, bunlar bize para kazandırıyor. Para kazandıran şeylerden kaçılmaz.
Bu adam götürdü bizim küplerimizi. Hey dostum ne yapıyorsun? Onlar beni bırak hemen. Para kazandırıyormuş onlar.
Adam bizim adımıza bedavaya çalışıyor galiba. Adam bize 3-5 kuruş para kazandırıp kaçtı gitti.
Hey geri gel o zaman, nereye gidiyorsun? Bedava işçi bulmuşum, bırakır mıyım? Geri gel dedim.
Adam gerçekten birkaç tane küp birleştirdi. Oyunun nasıl olduğunu öğretti bize ve çekti gitti. Gerçekten yardımsever bir arkadaşmış. Buradan ona teşekkür ediyorum. Keşke birazcık daha çalışsaydı. Mavinin hoşuna gitti çünkü.
Gitmez olur bu be. Ben de tam sevinmiştim. Ne güzel bu videoda oturacağım demiştim. İş başa düştü tekrardan. Tamam, ne yaptığımıza bir bakalım. Bunu alıp birleştiriyoruz ve ooo.
Mavinin de yaptığı gibi arkadaşlar aynı küpleri birleştirdiğimiz zaman büyük küp oluyor. Mesela 2 ile 2'yi birleştirdiğimizde 5 oluyor. 5 ile 5'i birleştirdiğimizde bakalım kaç olacak. Tutsana mavi şunu. Evet tutuyoruz. 5 ile 5 birleştirdik, 9 oldu. Ve yeni küpümüzü açtık. 9 ile 9'u birleştirdiğimiz zaman bakalım kaç yapacak. Ama bunları tutmak birazcık zor ya. Baksanıza düşüyor sürekli. Neyse. 2 tane 5'i daha birleştiriyoruz. He, ben düşmemesi için ne yapmamız gerektiğini anladım arkadaşlar. Koşma tuşunu hiçbir zaman bırakmazsak düşmüyor. 9 ile 9 da 15 yaptı. O zaman şimdi hızlıca gelişme zamanı. Bakalım birazcık daha geliştiğimiz zaman oyunda bizi neler bekliyormuş. Şu anda 15 ile 15'i birleştireceğim. Birleştirdik ve 26'yı elde ettik. Şu anda küpler bayağı bir yavaş düşüyor. Yani iş yapmıyor. Baksanıza elimizde kalıyor sürekli. Mesela birleştirdik. Şu an birleştirebileceğimiz bir şey ya var ama yeni küpler düşmüyor. O yüzden birazcık da özellik basmaya karar verdim. Bir tane bundan basalım. Bir tane de max block'a bastım. Aa, artık 5-5 düşüyor. 2-2 düşmüyor bakın. Aynen. Az önce 2-2 düşüyordu. Onları birleştirmekle uğraşıyorduk. Şimdi 5'li 5'li düşüyor. Harika. Hemen 26 elde edeceğiz bir tane daha. Sonra 26'ları birleştireceğiz. Bakalım kaç olacakmış. Götür mavi. Tokuştur şimdi onları. 45. Yok 43. Bu küçük bir şey. Minecraft bloğu geldi şu an. Yine birazcık özellik basmaya karar verdim. Hepsinden bir tane basalım. Şuna basalım. Hatta bu önemli ya. Tüm parayı spamlanma şeyine verdim. Hızlı hızlı gelmeleri lazım. 15-15 mi düşüyor artık? Harikaymış bu. Elimizde 2 tane 26, 2 tane 43 var. 26'ları birleştirelim. Hatta 4 tane 43 yapalım. 2 kere birleştiririz. Kesinlikle bunu yapmaya karar verdim şu anda. 26'ları birleştirdik. Elimizde şu an 4 tane 43 var. 43'leri de birleştirelim. Bakalım ne verdi? 69. Bir tane daha 69 yapacağız. Sonra 69'ları da birleştireceğiz. Bakalım 69'ları birleştirdiğimiz zaman ne veriyormuş? 112. Gerçekten işleri hızlı bir şekilde büyütüyoruz şu anda. Tekrardan özel güçlere yüklenme zamanı geldi. Bunun ne işe yaradığını tam anlamadım aslında ama basalım, bir işe yarıyordur muhtemelen. Şimdi arkadaşlar Bir tane 43 yaptım. 43 ile 43 birleşti, 69 yaptı. 69 ile 69'u birleştirip 112 yapıyoruz. 112 ile 112'yi birleştirip 181 yapmayı başarıyoruz sonunda. Hemen buradan biraz daha özellik basalım. Bir tane buna, geri kalanı da buna bastım. 26'lı 26'lı düşüyor artık, süper. 112'leri birleştirdik, 181 yaptık. Şimdi bunu da birleştiriyoruz. 291 oldu. Bu arkadaşlar bunu yükselttikçe düşen blokların seviyesi artıyor. Bunu yükselttiğiniz zaman ne olduğunu hala anlayamadım. Galiba şurada bulunacak maksimum küp sayısını belirliyor. En sonuncusu bunların düşmesi. Şu an her 4.6 saniyede bir tane düşüyormuş. Fena değil. Gerçekten hiç fena durumda değiliz şu anda. Bir tane daha 291 yaptım. Şimdi bunları birleştiriyoruz. 467 verdi. Mesela 4.6'ya bir kere yükselttiğim zaman 4.4, yani 0.2 saniye tasarruf ediyoruz zamanı yükselttiğimiz zaman. Zamanı yükselttiğimiz zaman garip bir cümle oldu, farkındayım. Tekrardan güzel bir birleştirme yapmayı umuyorum. 112'leri hemen birleştirelim. Ne elde ettik? 181. Bu 181 ile bu 181'i birleştirdiğimiz zaman 291 buraya gel. Evet, maksimum küp sayımızı tekrardan yükselteceğiz. 467'leri birleştiriyoruz şu anda. Bakalım kaça çıkacak? Ne oldu? 748. Tekrardan küçüldü. Küçülmesin, kocaman olsun, büyük olsun. Bayağı da paramız birikmiş. Hemen şuradan şunu arttıralım. 35 yapıp bir daha arttıracağım ben onu. Gerçekten en çok o işe yarıyor bence. Şu anda 9 seviye küpler geliyor. Ben bunu yükselttiğim zaman artık 10 seviye, yani 181'li küpler düşecek. 2 tane 748'i birleştiriyoruz şu anda. Bakalım burada ne veriyor? 1.1K. Minecraft'taki galiba bütün madenleri, küpleri çalmışlar bu oyunu yaparken. İyi olmuş ama güzel olmuş. Galiba max blok sayımızı da arttırabiliriz. Şöyle birazcık basalım. Zamana da bastım. Basamadım, para kalmamış. Max blok ne işe yarıyor ya? Bakın 13'te 6 şu an. Birazdan çözeceğiz galiba. Çözemezsek de siz yorumlarda yazmayı unutmayın. Şimdi iki tane 748 birleşti. Evet, bunları da birleştiriyoruz. Tekrardan yeni bir küp açacağız. 1.9K'lık küp açtık. Aşırı iyi. Yukarıdan da görebilirsiniz. Saniyede 4.3K dolar para kasıyoruz. Şu anda küp seviyemi bir seviyede arttırmaya karar verdim. Böylelikle çok daha rahat bir şekilde üst level küplere ulaşabileceğiz. İki tane 748'i birleştirdim. 1.1K'lık oldu. Şimdi bunları da birleştiriyorum ve 1.9K'lık verecek. Evet, en üst seviye küpümüzü açıyoruz. Bakalım buraymış 3K'lık ağaç bildiğiniz bu. Şu anda çok sağlam bir birleşim yapacağız. Birkaç küp aynı anda geliştireceğiz. Gördüğünüz gibi 4 tane 3K'lık yaptım. Bunları birleştirdik, 4.9K verdi. Bunları da birleştiriyoruz hemen. Bir de 4.9K'lık olanları birleştireceğiz ve kaç verdi? 7.8K'lık küp elde ettik. Gerçekten artık küp yükseltmek güzel para istiyor. 513K verdik ve 13 seviyeye yükselttik. Toplamda 31 seviye varmış. Gerçekten fazla bence. Burada bir obi varmış. Acaba yukarı çıkınca bir şey oluyor mu merak ediyorum. Hızlıca deneyelim. Tepeye kadar geldik. Buradaki sarı yere bastığımızda ooo 2x bonus alıyormuşuz. Güzel, sevdim bunu. 2 tane de 7.8K'lık vardı. Hemen onları da birleştiriyoruz ve 12.5K'lık verdi. 1.2 milyona da bunu geliştirelim şimdi. Evet, cidden çok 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 büyük paralar ama yapacak bir şey yok. Oyunun amacı bu. Saniyede 68K para kazanıyormuşuz. Şimdi bir tane daha 7.8K'lık yaptık. Bunları birleştirdik.
12.5K'lık küplerimizi de birleştiriyoruz ve 20.1K, harika. Bayağı paramız birikmiş. Hemen şuradaki yükseltmelere basalım. Paramızın yettiği kadar, bu kadarına yetti. Hemencelikle bitti paramız. Şimdi iki tane 7.8'i birleştirdik. 12.5 yaptı. Bir tane daha 12.5'umuz vardı. Onları da birleştirdik. 20'lik küp elde ettik. Şimdi bir de bunları birleştireceğiz. Bakalım kaç olacak? 32K'lık oldu. Hemen şuradan maksimum kaliteyi de yükseltiyoruz. 8 milyon istiyor bir sonraki level için. Burada bir tane Cowboy Minyon vardı. 3 milyona bunu alalım. Ne işe yarıyor? Bizim adımıza topluyor mu acaba? Ana baya yavaş bu. <laughs> Tipe bak. Evet, gerçekten taşıdı. Bizim yerimize birleştiriyor galiba. Ama fazlasıyla yavaş ne yazık ki. Şimdi 20 binlik küpleri birleştiriyoruz. Bir tane 32'lik yaptık. Bunları da birleştirdik ve 51K'lık yeni küpü açtık. Harikayız. Minyon bu arada ne yazık ki pek bir işe yaramıyor. O birleştirene kadar ben çoktan koşup birleştiriyorum. Çok yavaş çalışıyor. Yeni bir küp denemesi yapacağız şimdi. Hepsini hızlı hızlı birleştiriyoruz. Gerçekten bayağı bir rahatlatıcı. Evet, yeni bir küp elde ettik. Bu 82.5K veriyor. Diamond küp. Bu arada arkadaşlar olabildiğince sizleri bekletmeden hızlı hızlı geçeceğim bu videoda. Ben kendim bekliyorum ama araları keseceğim. Siz de yorumlarda yazın. Bu şekilde daha çok hoşunuza gidiyorsa artık bölümleri böyle yapabilirim. Aslında arka planda işler sizin düşündüğünüz kadar hızlı ilerlemiyor. Ben kesiyorum sadece oraları. Oyuna girdiğinizde hani birazcık afallayabilirsiniz. Çünkü beklediğimden biraz daha zor oyun. Ben o kadar uğraşıyorum. Siz de bir like ve yorum atmayı çok görmezsiniz diye düşünüyorum bana. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi tekrardan güzel bir birleştirme yapacağız. Hızlıca elimizdekileri birleştirelim. 51K'lıkları da birleştireceğiz. Sonra 82K'lıkları da birleştireceğiz ve yeni küpümüz 132K'lık zümrüt oldu. Hemen şuradan küp seviyemizde 20 milyon karşılığında arttıralım. Artık 4.9K'lık küpler düşüyor gökten. Arkadaşlar ben bayağı bir gelişmeye çalıştım. Böyle bayağı bir seviye atlayayım, karşınıza çıkayım dedim. Gördüğünüz gibi şu anda böyle bir seviyedeyim. Saniyede 1.6 trilyon para kazanıyoruz. Hemen şuradan seviyelerimi de göstereyim. Bunu 19 seviye yaptım. Bunu maxladım. Bunuysa 14 seviye yaptım. İki tane yardımcımız var. Dandik olanı fullledim. Ortancıyı aldım ve dokunmadım. Gerçekten çok ciddi paralar istiyor çünkü. En değerli küpümüz ise şu anda 540K'lık küpümüzden. Hemen ondan da bir tane yapıp onu da birleştirmeye çalışacağım. İşçilerimiz burada çalışırken biz de gidip hemen bir tane obi yapalım. 1 dakikalığına 2 kat para bonusu veriyor çünkü. Obimizi de tamamladık. Şimdi 1 dakika boyunca çılgınlar gibi para kasmamız gerekiyor. Acaba şu anda yeterli şeye sahip miyiz? Hemen zümrütleri birleştirelim. Petrol verdi. Petrolü de birleştirdik. Aynen sahibiz. Bu turuncu şeyi verdi. Bunları da birleştirip ve altını bulduk. Oy, 865K para kazandırıyor. Gerçekten ciddi seviyede geliştirdik kendimizi bu oyunda. Ama hiç kolay olmadı. Şimdiki amacımsa 312 milyon para yapıp burayı 20 seviyeye ulaştırmak. Aranızda bu oyunu oynayanlar varsa hangi küpe kadar geldiklerini yazsınlar. Benim şu anlık rekorum 865K'lık altın küp. Hemen oyunumuzdaki diğer oyunculara da göz ucuyla bir bakalım.
Bu gelişmiş mi yok da 3K'lık küplerle takılıyor. Noob da o. Bu arkadaş da oyuna başlayalı çok zaman geçmemiş gibi gözüküyor. Hemen bir diğerine geçtik. Oo, bizim kadar gelişen kimse yok herhalde. Burası kimmiş, iyi gelişmiş diyecektim ki kendi mekanımıza geri gelmişiz. Şimdi ise gidip 312 milyon para karşılığında küp seviyemizi 20'ye yükselttim. Artık yukarıdan 20K'lık bloklar düşüyor. Ama benim tansiyonum da düşüyor. Çünkü bu oyun gerçekten bitmiyor. 781 milyon para istiyor 21. seviye için. Allah bilir 31. seviye için kaç para isteyecek? Tahmini olanlar varsa yorumlarda yazabilirler. Şimdiki amacım o 863K'lık gold küpü de birleştirmek. Onu birleştirmek istiyorum. Yoksa rahat uyuyamam. O yüzden parkurdan aşağı düşüyorum. Bu parkur iyi güzel de verdiği boost'un süresi çok az. Yani 1 dakika gerçekten çok yetersiz bir süre. Şöyle bir en azından 3 dakikalığına verseydi harika olurdu. Tadından da yenmezdi. Ama elden ne gelir ki, yapıyoruz mecburen. Bakın petrol yaptım bir tane. Bunları birleştirdim. Kiremit gibi bir şey verdi. Sonra bir tane daha kiremit yapacağız. Onları birleştireceğiz. Beyaz bir küp verecek. Sonra bir tane daha beyaz küpten yapacağız. Öyle altın küp elde edeceğiz. Yani daha aslında çok işimiz var. Merak etmeyin ama siz benim beklediğim kadar beklemeyeceksiniz. 65 milyon para karşılığında rebirth de atabiliyormuşuz ama her şeyimizi sıfırlıyor ve 140 diamond veriyor. 140 diamond'da ne yapacağım ki ben? %10 para bonusuyla %10 hız alacağım. Gereksiz. Sakın yanlışlıkla öyle bir şey yapmayın. Şu zamana da bir tane basmak istiyorum. 0.2 saniye kazanmak için milyonlarca para veriyoruz. Ama ne yapayım, diğer hepten pahalandı artık. Neredeyse 800 milyon dolar para istiyor. İki tane petrol yaptık. Bunları da birleştirdik. Kiremit. Şimdi bunları birleştirdik. Beyaz altın mı artık her neyse ondan verdi ya. Şimdi bir tane daha bundan yapmamız gerekiyor. Bir de onunla uğraşacağız şimdi. Şunu da söyleyeyim, eğer oyunda AFK kasmak gibi bir amacınız yoksa petlere para vermenize de gerek yok arkadaşlar. Çünkü tek başınıza petlerden çok daha fazla iş yapıyorsunuz. Ha ama ben yorulmak istemiyorum, AFK kasacağım derseniz işler değişir. Evet arkadaşlar, şu anda az kaldı diye umut ediyorum. Şunları birleştirelim. Bir tane daha diamond küp yaparsak işler hallolacak gibi. Bakalım bu sefer birleştirebileceğiz mi? Şunları da toplayalım. Çarpıştır ortak. Evet, 32K'lıkları birleştirelim. Şimdi diamondları da elde edeceğiz. Evet, diamond'ı elde ettik. Bunu da birleştirdik. Zümrüt var mı? Var. Bunları da birleştirdik. Petrol. Petrolü birleştirelim, ne verecek bize? İşte bu bakır mı kiremit mi ne? Şimdi bunları da birleştiriyoruz. Beyazı elde edeceğiz. Elde ettik. Altın geldi. Şimdi altını birleştiriyoruz. Hele şükür 2.7K kazancımız bakalım kaç olacak? Büyük diamond verdi. Vay! 1.3 milyonluk küp yaptık bu şekilde. Ama 2.7 olan kazancımız hala 2.7 olarak kaldı. O birazcık garip geldi bana. Hemen şuradan haritamıza da bakalım. Yani herhalde bir yarısını falan toplamışızdır oyundaki küplerin. Gerçekten çok zor. Bu oyunu tek bölümde bitirmek imkansız. Ben yine gelebildiğim yere kadar hızlı hızlı gelip sizlere göstermeye çalıştım. Belki bu 10-12 dakikalık bir video olacak ama ben bayağıdır oynuyorum bu oyunu. Artık abartmıyorum, kollarım yoruldu. İlk defa bir oyun oynarken bu kadar yoruldum arkadaşlar. Çünkü sürekli bir hareket halindeyim şu şekilde. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse ve bir sonraki bölümün gelmesini istiyorsanız buna videoya like atarak bana gösterebilirsiniz. Bir diğer bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.